Bilimin açıklayamadığı o tek ses. Taos uğultusu. Dünya üzerinde bazı insanlar bir ses duyuyor. Ama bu sesin kaynağını bilim bile bulamıyor. New Mexico'daki küçük Taos kasabasında başlayan bu olay yıllardır aynı soruyu sorduruyor. Bu uğultu nereden geliyor? Ses düşük frekanslı. Derinden titreşiyor. Kimi zaman yerin altından, kimi zaman evlerin içinden geliyor gibi. En tuhafı, aynı evde yaşayan iki kişiden biri bu sesi duyuyor, diğeri duymuyor. Ama özel cihazlarla ölçüldüğünde uğultu gerçekten kaydediliyor. Yani hayal değil. Hükümet araştırdı, bilim insanları inceledi, jeofizikçiler ölçtü. Hiç kimse kaynağını bulamadı. Bu ses ne yeraltı hareketi, ne fabrika gürültüsü, ne de deniz dalgalarının rezonansı. Sadece var. Sanki dünya bir şey söylemeye çalışıyor ama kelimeleri biz duyamıyoruz. Bugün aynı uğultu Kanada'dan Avustralya'ya, İngiltere'den Meksika'ya kadar farklı bölgelerde de duyuluyor. Frekans aynı, kayıtlar aynı. Cevap yine yok. Bilimin bile açıklayamadığı bu tek olay hala dünyanın etrafında dolaşmaya devam ediyor. Taos uğultusu.